Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültene karşınızdayım. Vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlıyoruz. Bu haftaki Dan Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Vapid G B iki yüz. Araç gerçek hayattaki Ford R S iki yüz adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız dokuz yüz kırk bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Dan Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Dewbauchee Spectre. Araç gerçek hayattaki Aston Martin D B on adındaki araçtan esinlenmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız beş yüz doksan dokuz bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta dilerseniz bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise bir adet Car Meet serisi yarış oynayıp bu yarışı da kazanmak. Bu kriteri yerine getirdiğinizde şu an ekranda gördüğünüz mesaj seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track bölgemizde bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Coquette Blackfin, ikinci aracımız Dewbauchee J B yedi yüz ve üçüncü aracımız ise Canis Seminole Frontier. Bu hafta burada gördüğünüz üç araç da oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu test track bölgesine gelerek burada gördüğünüz araçları test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki H S W test aracımıza. Bu haftaki aracımızın markası Benefactor Sterling G T. Yine dilerseniz bu hafta bu aracı da test edebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Annis Euros ve ikinci aracımız ise Overflowed Autarch. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Grotti Cheetah, ikinci aracımız Grotti G T beş yüz, üçüncü aracımız Overflowed Entity X F, dördüncü aracımız Weenie Dynasty ve beşinci aracımız ise Ennis Super Diamond. Bu hafta burada gördüğünüz beş araç da oyundan kaldırılmış olan araçlardan oluşuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Simeon'un Showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde beş dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan haftalık mücadele görevimize. Bu haftaki haftalık mücadele görevimiz üç tane A Super Yacht Life yani namı diğer yat görevlerini tamamlamak. Eğer bu kriteri yerine getirirseniz de yüz bin dolarlık bir para ödülünün sahibi olacaksınız. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Salvage Yard'daki araç ve soygun görevlerimize. Bu haftaki ilk aracımız D-Class Mamba adındaki araç ve bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Duggan Robbery. İkinci aracımız Grotti Furia. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Cargo Ship Robbery. Üçüncü aracımız Pegassi Zorrusso. Bu aracın içerdiği araç soygunu görevi ise Gangbanger Robbery. Yine dilerseniz bu hafta bu Salvage Yard işletmesi içerisinde bulunan araç soygunu görevlerini yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki Garment Factory'de bulunan F I B Priority File yani öncelikli görevimize. Bu haftaki öncelikli görevimiz The Black Box File adındaki görev. Yine dilerseniz bu hafta diğerlerine oranla daha fazla para kazanabileceğiniz bu görevi yapmayı daha düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan taksicilik işinde üç katlık bir para bonusu bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyunumuzdaki taksicilik işini şu an ekranda göstermiş olduğum yerden başlatabiliyoruz.
İşte bu hafta bu taksicilik işine üç katlık bir para bonusu eklenmiş durumda. Bunun dışında oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs Play Jobs Rockstar Created ve oradan da Mission sekmesi üzerinde bulabileceğiniz oyunumuzdaki yat görevleri olan A Super Yacht Life adındaki bu kontak görevlerinde de bu hafta için iki katlık bir bonus bulunuyor. Aynı zamanda hemen soldaki sekmelerden Adversary Mod sekmesi üzerinde bulabileceğiniz Tiny Racers adındaki oyun modunda da iki katlık bir bonus mevcut. Son olarak oyunumuza Shipwrecks diye geçen gemi enkazı etkinliğinde de iki katlık bir bonus bulunuyor. İki kanalda bu görevleri nasıl yapabileceğiniz dair bir rehber videoda mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu bonuslu görevleri yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan indirimlere. Bu hafta oyunda bulunan Galaxy Super Yacht'ta yüzde kırklık bir indirim bulunuyor. Eğer oyunda halihazırda bir yat sahibi değilseniz bu hafta bu yat neredeyse yarı yarıya indirime girmiş durumda. Aynı zamanda bu yatın yükseltme ve özelleştirmelerinde de aynı oranda bir indirim mevcut. Yine dilerseniz bu hafta bu indirimden de faydalanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Annis Euros adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz B F Weevil adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz D-Class Drift Yosemite adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir sonraki indirimimiz D-Class Hot Ring Sabre adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Dinka Veto Modern adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir sonraki indirimimiz Gallivanter Bowler S T adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirim görmüş. Bir diğer indirimimiz Overflood Otash adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Ve de son olarak Vapid Flash G T adındaki araç bu hafta yüzde kırklık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan Gunman'daki silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan Heavy Sniper ve Minigun adındaki silahlar ücretsiz olmuş durumda. Geri kalan silahlarda yüzde on, eğer G T A Plus üyesiyseniz de yüzde yüze kadar indirimler mevcut. Bombalar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gunman'da bulunan tüm bombalarda yüzde otuzluk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine geldiğimizde ise bu hafta Gamma'da bulunan tüm zırhlarda yüzde otuzluk bir indirim bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Gamma'da gelerek burada gördüğünüz indirimlerden de faydalanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.